Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, yirmi sekiz Ağustos üç Eylül haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım tarot sevgili Başak Burçlarına neler söyleyecek? Bütün güzel enerjilerimi bu kartların arasına sıkıştırıyorum. Sizler de böyle yapın. Sorularınızı düşünün, bu kartların arasına sıkıştırın güzellerim. Güzel enerjilerinizi gönderin. Ee, ve tabii ki başlarken ne yapıyoruz? Benim de enerjimi yükseltmek için kanalımıza abone oluyoruz. Zor bir şey değil. Şu aşağıdan hala abone değilseniz abone ola. Şöyle bir kere basıyorsun. Ee, o zaman benim enerjim yükseliyor. Bu tarz videoları daha çok çekiyorum. Evet, hazırsak, abone de olduysak güzellerim. Sevgili Başak Burcu başlayalım bakalım. Kupa Kraliçesi, İmparatoriçe, Değnek Ası, Güneş, aa, Başaklar. Ben burada çok çok büyük bir başlangıç görüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, sen resmen e, başardım diyeceksin. Resmen bir konuda e, oldu diyeceksin. Ve şu an bak, şu an ben bunları söylerken bile bazı arkadaşlarım bana diyor ki içinden, ya işte ne oldu ya, hiçbir şey olduğu yok bak diyorsun bunu. Diyorsun bunu ve kart sana diyor ki acilen o düşünce yapını değiştir. Çünkü o kadar güzel bir şey başaracaksın ki yani buna kendin bile inanmayabilirsin sevgili Başak Burcu. Beklediğin performansın çok üstünde bir şey verecek. Yaptığın bir girişim. Ee, bu bir iş girişimin olabilir, bu bir aşk hayatınla ilgili konu olabilir. Ya da herhangi bir başlangıç yapmak istediğin ve adım attığın bir konu olabilir. Çok hızlı yükselme, çok hızlı sonuç alma, çok hızlı e, başarı sağlama durumu gözüküyor. Ve burada bir güneş kartı, hmm, kader çarkı ve mahkeme adalet kartı. Bak, sen uykudaymışsın sevgili Başak bugüne kadar. Sen hep uyumuşsun, farkında değilsin. O kadar güzel bir şey yapıyorsun ki bunun bu kadar iyi olduğunu farkında değilsin. Yani kendinin çok farkında değilsin. Çok iyi aslında, hani normalde insanlar kendini e, bir tık büyük görme eğilimindedir. Hani o egolar biraz şişkindir. Ama sen de bunun tam tersini görüyorum. Yani sen olduğunun aşağısına görmüşsün kendini bir konuda. Ama bu hafta anlayacaksın ki sen çok daha fazlasın ve çok daha fazlasın, çok daha iyisini yapabilirsin. Zaten bir kez eline bu başarı geçtikten sonra böyle devam ediyorsun. Ee, ben bunu yaparım diyorsun ve hiç de peşini bırakmıyorsun gözüküyor. Biz de devam edelim o zaman. Para onlusu, Burada beklentileri çok yüksek bir insan var. Sürekli bir şeyler bekliyor, sürekli. Ee, ama hani sizden bekliyor. Yani mesela sen bu insanla konuştuğun zaman işte sen de hiç şöyle yapmıyorsun ki, sen de hiç böyle değilsin ki. E, ulan yapmıyorum da sen ne yapıyorsun yani? Bir kendine bak dön de. Ne yani hani? Anladın mı? Benim arkadaşımı ne suçluyorsun? İşte, e, arıyor mesela, ay sen de hiç aramıyorsun ki. Mal, sen arıyor musun? Aramıyorsun. E ne demek sen de hiç arıyor musun ki? Sen ara bakalım önce bir. Sen bir ilgilen bakalım. Ondan sonra benim arkadaşım karar verir seni arayıp aramayacağını. Ha çünkü bak niye böyle söylüyorum? Çünkü sen onunla e, ilgileniyorsun zaten. Kendi hiçbir şey yapmıyor. Kendi sanki seni hep suçlama eğiliminde. Kendi yapmadığı şeyler için ay sen de bunu hiç yapmazsın ki. Bak hep böyle bir şey, böyle bir durum görünüyor burada. Bu, bu kişi tekrar bu hafta sana bir adımı var. Çarşamba günü falan hem de. Çarşamba günü bir daha seni arayıp hiç de aramıyorsun diye ararsa ona lütfen şu cevabı ver. Ya da mesaj atıp hiç yazmıyorsun derse sen yazıyor musun de ona. Sen en son ne zaman yazmışsın bak bakalım de. Tamam mı? Kılıç şövalyesi, kılıç dokuzlusu. Hmm. Ay burada birisine o kadar iyi yapıyorsun ki sevgili Başak. Lafını çok güzel oturtuyorsun ama yeri gelmiş. Yani demişsin ki ben demişsin bunu söyleyeceğim bir zaman var. Ben o zamanı bekleyeceğim. Bir, bir gün yani geçmişte bir günde senin bir canın sıkılmış birinin söylediği lafa çok içerlemişsin. Ama demişsin ki ben sana bunun cevabını burada vermeyeceğim. Sen benim karşıma geleceksin ya da yeri gelecek bu konuşmanın. Ee, ben o cevabı sana orada vereceğim. Zaten güzellerim, kimse yaşattığını yaşamadan gitmiyor bu dünyadan, emin olun yani. Birine bir şey yaşatıyorsa ama bilerek ama bilmeyerek emin olun ki kendi aynı şeyi yaşayacak. Yaşıyor yani, sayısız örnek gördüm bu konuyla ilgili. Bakın binlerce insana yorum yaptım, bireysel yorum yaptım. Hiç istisnasını görmedim. Acayip çalışan bir sistem var. Birine bir şey mi yaşatıyorsunuz? Aynısını yaşıyorsunuz. Hatta ben e, şeyi de çok çalışıyor güzellerim. Dur geleceğim şeye, tarota geleceğim. Kınadığını yapıyorsun. Bu da çok çalışıyor. İşte ay falanca şöyle yapmış falan dersen, onun dedikodusunu yapıp onu böyle içinden hmm falan yaparsan aynısını sen yapıyorsun. Bu sistem yüzde yüz çalışıyor. Ben şimdi bu sistemi böyle çalıştığını fark ettikten sonra istediğim şeylere böyle konuşmaya başladım. Bakalım dedim hani bu da e, çalışacak mı hani e, güzel şeyler için dedim. Aa o da öyle yapmış falan. Aa hiç sevmem falan dedim ama içimden gelmediği için e, herhalde evrensel enerjiler bunu fark ediyor. Çalışmadı. <laughs> Yani içinizden gelerek yapmanız lazım. Güzel olan şeyleri denedim ama çalışmadı.
O yüzden e, hiçbir şeyi ne kınayacaksınız ne böyle aa falan yapacaksınız. Neyse bu kişi e, bunu yapmış size. Size böyle e, bir acı çektirmiş, bir şey söylemiş, canınızı yakmış. Aynı şeyi kendisi yaşayacak gözüküyor. Ve sizin nasıl da umrunuzda değil. Ve siz nasıl da böyle hani kıs kıs gülerek böyle hmm, öyle mi oldu canım ya? İnşallah canım ya. Yani ben de isterim hani düzelsin. Bakarız ben sana dönüş yapacağım falan tarzı. Gayet rahat, gayet akışta bir şekilde. Yani sadece izliyorsun, ona olanları izliyorsun, onun yaptıklarını izliyorsun. Kılını bile kıpırdatmadan, parmağını bile kıpırdatmadan sonuç aldığım bir mesele gözüküyor burada sevgili Başak Burcu, senin temiz kalbin sayesinde gözüküyor. Çok güzel gördüm burayı. Peki devam edelim bakalım. Bakalım. Ha, şimdi burada birisi de ay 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 kıyamam ya. Bak bu da iyi birisi ama. Bu deminki mi acaba aklı başına gelmiş? Belki deminkidir. Biraz aklı başına geliyor. Ay senin için nasıl böyle bir şeyler yapmak istiyor? Nasıl e, sana kendini açmak istiyor? Böyle neyi seversin, nereden hoşlanırsın falan. E, bunları anlamaya çalışan birisi var. Garibim, üzüldüm ben buna ya. Bu, bu senin peşinde koşan birisi. Ya da koşacak bu hafta içerisinde. Çok peşinde koşacak, çok isteyecek seninle olmak. Böyle bir enerjisi var. İyi, ciddi, hani böyle seni takip ediyor, bakıyor, anlamaya, çözmeye çalışıyor. Belki bu deminki olabilir, şurada adalette gördüğüm için. Deminki vatandaş olabilir, hani yaptıklarını yaşadı ya. Yani şimdi de sizin kalbinizi kazanmaya çalışıyor gibi oldu. O yüzden deminki vatandaşsa üzülmüyorum. Sözümü geri aldım. Devam edelim bakalım. Hmm. Ha. Güzellerim, e, bu hafta bir toplantınız var sevgili Başaklar. Önemli bir toplantı, bir, bir araya geliniyor. Buradan bir karar çıkıyor. Bu kararda siz de varsınız. Yani hem karar veren taraftasınız hem de karardan etkilenen taraftasınız. Çalıştığınız iş yerinde bir karar veriliyor olabilir. Siz kendi adınıza da karar veriyorsunuz. Yani birileri sizin adınıza karar verip biz senin için bunu öngördük demiyorlar sana. Senin de fikrini alıyorlar. Sen de hani bu karar sürecinin bir parçasısın ve çok güzel e, bir sonuçla çıkacaksın buradan. Umduğundan daha güzel, daha iyi bir sonuçla çıkacağını, bir değişim, bir dönüşümün e, olabileceğini söylüyor iş yerinde ilgili bir toplantının ardından gelecek diyor. Peki güzellerim, şimdi Eğer ki kendiniz için detaylı uzun sorular sormak, yorumlar almak, sizin için böyle kartlar açılsın, yorumlar yapılsın istiyorsanız aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olup benim de enerjimi yükseltmeyi unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.